Adi, Adi. Söylesene, mevsimler her yerde aynı mıdır?
Hadi canım. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir şey birbirinin aynı değildir. Mesela zamanı ele alalım. Zaman dilimi diye bir şey duydun mu?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Ha, devam et.
Bir gün dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi için gerekli süreye denir. Ve bu süre 24 saattir. Güneş gezegenin her yerinde aynı zamanda doğmaz. Doğudan batıya doğru ilerler. Bu yüzden dünya 24 saatlik dilimlere ayrılmıştır. Mevsimlere gelince de
Biliyorum, biliyorum, ben biliyorum, biliyorum. <laughs> Biliyordum. Hayır. O da biliyor, işte oradaki.
güneş dünyanın yarısını aydınlatır. Ama dünya eğimli olduğu için günlerin ve gecelerin uzunluğu yaşadığın yere göre değişir. Yani kutuplara ya da ekvatora ne kadar yakın olduğuna bağlıdır Whoops.
Ekvator mu? Dünyayı ikiye ayıran bir çizgi. Tıpkı bu Greyfurt gibi. Güzel örnekti, whoops. <laughs>
Ve bu dünyanın yörüngedeki konumuna göre değişir. Yörünge oval bir şey olduğu için dünya güneşe yaklaşıp uzaklaşabilir.
Merkezi ısıtma değil mi?
Ve bu değişimler mevsimleri oluşturur. Kuzey yarımküredeki mevsimler güney yarımküredeki mevsimlerle aynıdır. Ama 6 aylık bir gecikmeyle. Yani burada yazken orada kış olur.
Yani yazın kar yağar ve yılbaşında da şortlar giyilir, değil mi? <laughs>
Bir mevsimi diğerinden ayırmak için gün dönümü ve ekinoks adı verilen özel günler vardır. Mesela Avrupa'da yaz gün dönümüyle 21 Haziran'da başlar. Bu yılın en uzun günüdür.
Aa, bu tatil zamanı demek. Yaşasın tatil.
Ama diğer taraftan ekinoks gece ve gündüzün eşit olduğu zamana verilen addır. Yani her ikisi de 12 saat olduğunda. İlkbahar ekinoksla 21 Mart'ta başlar.
<laughs> Şimdi de bahar mevsimi.
23 Eylül'de sonbahar ekinoksudur.
Ve işte sonbahar, hüzün dolu yapraklar.
Ama dünyada çok özel bölgelerinde olduğunu bilmek gerekir. Kuzey ya da güney kutbuna yaklaştığımızda yazın güneşin haftalarca batmadığı yerler görürüz.
Günler birkaç gün sürer yani, öyle mi?
Ve kışın güneşin hiç doğmadığı haftalar olur.
Geceler de günlerce sürer yani. Peki ya Kuzey Kutbu'nda?
Kuzey kutbunda 6 ay boyunca güneşi göremediğin zamanlar olur. Diğer 6 aysa hep aydınlıktır.
Peki ya ekvator?
Ekvatorda her gün 12 saat gece, 12 saat gündüzdür. Öğle vakti güneş hep aynı yerdedir. Yani tam başımızın üstünde. Tropik ve ekvator bölgelerinde genelde iki mevsim yaşanır Whoops. Bunlar kurak mevsim ve yağışlı mevsimdir.
Ama bunların dışında unuttuğum bir mevsim daha var. Hatırladın mı? O da sevgi mevsimi.
Aa, bu ayrı bir hikaye. Hoşça kalın.
Mevsimler ve günler her yerde aynı mıdır Adi?
Hayır değildir. Sıcak ülkeler, soğuk ülkeler, ortalama uzunluğa sahip gündüzler, geceler ve uzun kısa günler vardır. Her şey bir bölgenin güneşe karşı olan konumuna bağlıdır Whoops.